Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Hepinize hayırlı geceler dilerim. İyi bir ders olmasını diliyorum. Hemen ekran paylaşıyorum. Bugün progres haritalarla ilgili, solar haritalarla ilgili, ondan sonra solar arc, profeksiyon, solar return bayağı uygulama yapacağız. Profeksiyon. Profeksiyona ağır gidiyorum. Rektifikasyon tekniklerinden gideceğim. Ama arkadaşlar rektifikasyon tekniklerini ileri seviyede çok daha ayrıntılı göreceğiz. Bu biraz size hani solar arc'ı öğretmek için, sevdirmek için rektifikasyon altyapısıyla veriyorum ama ileri seviyede bu konunun uzmanı olacaksınız. Merak etmeyin. Yani şimdilik sadece tekniği anlayın yeter, tamam mı? İleri seviyede bu konuda rektifikasyon dersimiz var. Bir gireceğiz derinlemesine böyle rektifikasyon konusunu çıkacağız öbürkü tarafından yani, tamam mı? Merak etmeyin. Şimdi sadece yani solar arc, profeksiyon, progress, yani bunları anlayın. Solar return falan bunları bir anlayın. Teknik olarak anlayın yeter. Şimdi bu gece biraz profeksiyona ağırlık vereceğim. Solar arc'a ağırlık vereceğim. Gene tabii progress bakacağız. Hepsine bakmamız lazım. Taciz olayları neyle ilgili? Arkadaşlar taciz olayları, şimdi ben haritaya bakın. Mesela Koç burcundan bakalım. Mars, tamam mı? Normal bu ayrıntı. Benim haritamda 23 derece ben Koçsam eğer, tamam mı? Benim haritamda mesela 10 derece Mars'tan bahsediyor astrolog. 10 dereceden bahsediyor. Benim haritam 23 derece Koç. Benim hala 12. evimde. Astrolog diyor ki Mars 1. evinizde diyor. Benim hala 12. evimde yani, tamam mı? Yani onun dediğini kabul etmeyeceğim yani. Anladın mı? 12. evde gibi konuşacağım. Yani ben aslında yükselen boğadaki bana tutacak orada. Yükselen boğa analizini dinlersem orada 12. evde konuşuyor astrolog çünkü. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Anladığınızı düşünüyorum. Ben bir tacize uğradım küçükken. Demek ki bu kaç yaşta, yani yaş olarak nedir mesela? 8, 9, 10, 6. Demek ki bu 6 derece demek. Şimdi 6 derecede bana bir şey bulacaksınız içeride. Aksi halde bu tarih yanlıştır. Taciz içeride. Taciz ne demek? Taciz arkadaşlar Mars, hani seksüel bir olay. Dolayısıyla ne var bu işin başrol oyuncusu? Plüto, Mars, Lilith. Bu tarz şeyler bakacağınız yani, tamam mı? Mars, Plüto, Lilith bakacaksınız. Burada içeride Lilith, Plüto o tarihlerde 6 derecede ne hamle yapıyor? 6 yılda yani 6 derecede ne hamle yapıyor buna bakacaksınız. Şimdi burada bakıyorum. Daha zaten Güneş Plüto kavuşum var Akrep Burcu'nda, bu zaten. Şimdi o zaman bunun yükselen aslan falan ki tak buraya bunu çalıştırdı. Demek ki aslandan geldi. Yani ben tacize uğradım mesela hani gibi. Ve rektifikasyon yaparken hiçbir zaman emin olmayın. Hep şüpheyle bak, hani şeye, yani tam buldum demeyin yani. Hep sorgulamanız gerekiyor. Bak bu mesela taciz gibi olayları koyabilir. Akrep burcu çünkü. Yani taciz deyince şimdi nereye bakacağız? Gidip herhalde Başak Burcu'na bakacağız değil yani. Tacizden bahsediyoruz. Şimdi taciz, tecavüz gibi şeyler kimde var? Yani hangi karakterin özelliği? Akrep. Yani Plüto derin mesele. Değil mi? Güneş şimdi hayat figürü. Demek ki bu kişinin yükseleni aslan olabilir. Yani tak diye buradan yakaladık şimdi bak yükseleni bile çözdüm şu an. Ama emin değilim daha. Şu an teori kuruyorum şu an. Teori. Teori kuruyorum. Şimdi bu güneş buradan buraya gidiyor. O Merkür de retro. Tam bizim şu an dediğimiz senaryo uydu. Şimdi bak. Çünkü yanık Merkür orada. Yanık Merkür. Net. Yani bak yanık. Şimdi bakıyorum 27 Ekim'deyim. Yaz. Yani annen sen 3 yaşındayken annenin ilişkisiyle ilgili ilişkilerle çünkü şimdi ay yani tamam bizi yansıtıyor ama abi çocuk 3 yaşında yani tamam mı? Çocuk 3 yaşında kendi duygularıyla ilgili bir şey yaşayacak hali yok ya kendi evliliğiyle ilgili. Dolayısıyla annesi evliliğiyle ilgili bir şey yaşamış olabilir. Çünkü neden? Ay Mars kare. Terazi burcunda ilişki koptu diyor. Ya da burada bir sorun var. Şimdi anneyi sorgulamamız lazım 3 yaşında. Sen böyle yani ilerleyen yaşta anneni sorguladın. Yani annen anlattı mı sana? Sen 3 yaşındaydın şöyle oldu böyle oldu falan. Ya da böyle 3 yaşındayken sen neler olmuş annenle ilgili ya da yuvada, ailede ne oldu? Şimdi peki şöyle diyeyim. Senin cilt sorunların, diş problemi, kemik sorunları, bel ağrıları, ağrı, sızı, romatizmal hastalıklar vesaire gibi şeyler var mı hayatında? Tamam, aynen oğlak yapıştı. Tamam, okey. Ama şurayı teyit etmemiz lazım. Tam emin olalım şuradan. Şuradan bir emin olalım. Sen doğduğunda ailenle ilgili yani baban acaba o dönemde mi gitmiş olabilir? Mars kare. Ya sen bunu kesin yaşadın da şimdi biz yerini tam oturtamıyoruz onu. Dur bir dakika. Şuradan bir sorgulayalım. Peki şimdi burayı ben ilk söylediğin ekstreme göre yapıştırdım. Okey, burası tam. Burası tam. Şimdi ben eminim aslında ama emin olmamamız lazım. Astrolog rektifikasyon yaparken ya da bu tarz teknikleri kullanırken asla emin olmamalı. Yoksa yanılırsın. Sorgulayacaksın habire. 4-5 tane faktörü buldurduğun zaman eminsin. Tabii üniversiteyle ilgili bir şeyi yönetiyor. Mars burada gidiyor, buraya hareket veriyor. Vallahi bulduk. Ama şu Merkür Retro illa bir sorun çıkarması lazım. Neden çıkarmadı onu düşünüyorum. Ya mutlaka çıkarmıştır da hatırlamıyor şu anda büyük bir ihtimalle. Çünkü Merkür Retro burada, Mars onu tetikliyor. Bir şeyler geri geri gidecek. Yani sorun çıkacak yani. Çünkü retro gezegen tetikleniyor orada. Retro gezegen varsa hani evet doğru yani burada diyor üniversite Mars bunu yönetiyor. Solar Arc'ta götürüyor. Buna getiriyor şimdi. Ben hayatıma okul kazandım diyor. Bir yıl sonra. 2008'de diyor. Evet, Jüpiter'i aldı. Getirdi buraya koydu. Merkür de okumakla ilgili ama okul geri geri gidiyor yani. Şimdi bu ne oluyor o zaman? 2 yıl içinde yani. 2 yıl sonra 4 derece o Mars. Değil mi? 2009. 2008'de kazandı. 2009'da problem var. 3-4 yani. Merkür de yanık. Ne oluyor? Belirsiz bir okul. Yani okula gidiyor. Abo bir kaos. Yani Ya böyle çalışıyor, böyle yapıyor. Hani böyle bir okul muydu? Yani böyle savaşıyorsun habire, doğru mu?
Yani.
Ha yani işte bu Merkür retro çünkü. İşte ne hani bir okul okutturuyor sana, evet bir şey kazandırtıyor sana. Mars götürüyor, tak buraya veriyor. Şimdi Mars burada Koç'ta ya, Mars yani Jüpiter Koç'ta ya. Mars terazide. Ne oldu şimdi? Bu Jüpiter burada Mars'ın kucağında, yani Mars'ın evinde. Mars burada onu taşıyor. Yani buraya nereye giderse bu Jüpiter etkilerini oraya kaydırıyor. Ne oldu? Mars buraya geldi 2007-2008'de. 2008 haritası. Şu an 2007 ama bak 2007 ama ben şimdi buradan kafamdan saydırıyorum. 3 oldu. 2008'de 3 derece. Güneşi 3 ya. Okul kazandım diyor 2008'de. Ama 4 derece bir sene sonra problem var. Pişman yani. Lan ne, yani ne yapmaya kazandım ben bu okulu gibi bir şey yani, tamam mı? Hani pek de mutlu da değil. Hani güzel bir şey değil. Kazanmış ama mesela işine yaramamış olabilir. Çünkü retro, Merkür retro, yanık, belirsiz yanık olan, yani bir retro olan bir yani Merkür, yani özellikle Merkür, Venüs de öyle. Venüs de para verir, nereye gitti belli değil o paranın yani, tamam mı? Hani gibi Venüs retrolara mesela. Venüs yanık ve Venüs retro. Para geldi, ne yaptım belli değil yani. Hani para geldi de ne oldu bilmiyoruz yani. Ya da bir ilişki yaşadım, Allah kahretsin dediğim bir ilişki yani. Hani onun gibi bir şey. Venüs yanık, bir de Venüs retroysa. Hani tetikleniyorsa eğer, tamam mı? Şimdi burada bakalım. Çünkü retro gezegen neydi? Karma, değil mi? Problem var. Ya açı da zaten sorunlu. Ben şimdi soracağım. Şimdi elimizde neler var? Bu. Gösterge aslan. Ben zaten daha ilk başında dedim. Bu dedim kesin yükselen aslan o zaman. Neden? ASC dispozitif astroloji tekniklerine göre değil mi? Ben daha doğdun. Ya doğdun yani. Her zaman yani ben aslan yani yükselen burcundan gidiyor, tamam mı? Bu otomatik olarak akrep olması, Plüto'ya gitmesi, küçük yaşlarda yaşamış olduğu o taciz vakasıyla ilgili. Tamam mı? Şimdi 1, 2, şimdi elimizde bu gösterge var. Peki bir şey söyleyeceğim. Ay burada anne hasta oldu, felç, okey. Baba burada kalp krizi, okey. Bunların hepsi elimizde şu an cepte. Şimdi başka bir şey daha yürütelim. Buradan ne göreceğiz bakalım bir dakika. Dikkat çekici bir şeyler olmalı. Bu ay burada gidiyor. Evli değilsin. Bu buradan geldi. Zaten burada içeri girdi DSC'ye, güney aydımına vurmuş kare. Sen orada yani senin güney aydımı 28 tam DSC'ye geliyor. Tabii bir derece yapmış trine. Bir ilişki varmış geçmişten gelen o dönemde 2008-2009 muydu o? O civarı kaç yaşında oluyorsun sen burada? 21 falan. Çünkü 8 ya. Hani bitirmesine 21, 22. Yani bir artı 22 falan. 22 yaşındayken bu ay 22 daha sonra, yani 22 sonra kovaya girmiş oluyor.
Bu da buraya otomatik yani 22 artı 1 yani 22-23 yaşlarında, 21, 22, 23 yaşlarında bir ilişkiyle ilgili. Ama ben buna net söyleyeyim 23 falan olmalı. 23 yaşında sen bir ilişkiyle ilgili bir sınavın oldu mu? Yani böyle bir ilişki yaşadım ama hani geçmişten karmik bir ilişki olabilir mi? Bu ya astroloji demek, astroloji öğreniyorum ya da bu aşk demek. Ya sen aşkla yani çok büyük bir hobi ya da ani böyle ekstrem bilgi ya da astroloji gibi bir şeye başladın. Yani şu anda onun içindesin ya da çok çılgın bir aşk yaşıyorsun. Hangisi olabilir şu anda? Ha, tamam, yani bu astrolojiyle ilgili gündem veriyor. Tamam. Evet ya bir şey var çünkü yay burcunda yani böyle sevgili uzaklardan ya da bilgiyle ilgili bir şey yaşıyorsun yani. Bir bilgiyle ilgili bir hobin var. Venüs Uranüs böyle yani sana bunu veriyor. Tabii burada kökten seni getiriyor yani. Aynı zamanda baba göstergesi şu an babanla ilgili ani bir gelişme olmuş olabilir mi hayatta bu sene? Ya da böyle geçtiğimiz hani Ocak Şubat'tan Aralık Ocak falan bu sene. Çünkü Venüs de burada Mars'ı taşıyor arkadaşlar. Bakın Venüs burada Mars'ı bu tarafa götürüyor, tamam mı? Yani bu Venüs yaya geliyor ya, bunu buraya şey yapıyor. Mars da burada aksiyon bir şey başladı diyorum yani. Hani aksiyona başladı. Neyle? Ya çılgın bir aşka başladı ya da ya bir şey bir öğrenmeye başladı. Yani bir şey öğrenmeye başladı. Çünkü bu Venüs burada gittikçe o Mars'ı taşıyacak sürekli. Yani hep başlangıç verecek ona. Bir şeye başladım. Yani çünkü yani bakın dispozitör gezegenleri de üstünde yürürken görün. Yani mesela örnek Mars burada terazi burcunda ama Jüpiter'i yönetiyor yani. Burada gidiyor değil mi? Burada gittikçe terazi de birlikte gidiyor yani. Yani bu Mars giderken hep bir bilgi götürüyor bir yerlere. Uluslararası bir şeyler götürüyor. Bilgi akademi, sınavlar, mınavlar falan, akademi, diplomalar, uluslararası ilişkiler, din, felsefe götürüyor sürekli. Bakın buraya geldi, evi değişmişti Plüton'un içinde. Yani ne iş, sınavı kazandım, evi değiştirdim diyor. Şehirden gittim diyor. Çünkü dördüncü ev şehir demek. Değil mi? Vallahi arkadaşlar harita çok iyi çalışıyor yani. 4, 5, 6. 6 Uranüs boğa 6. ev çalışıyor burada. Uranüs de buraya geliyor, vuruyor aniden problemler. Sonra Mart ayına gitti mi bu? Çünkü buradan Uranüs geldi. Mart ayına bir girdi. Uranüs burada. O müdürü de buradan hani bu sefer koparttı. Ha, olabilir. Çünkü sen burada evet amirimle koptu diyor. Yani bak Satürn. Lilith var burada, okey. Entrikalar vesaire. Daha böyle spesifik sorular lazım bize, bir dakika. Ay, ikizlerde zaten bu sene sen ev taşımışsın. Bak senin ayın kesin net ya. Ay ikizler zaten. Bak burada ay ikizler. Yani ay ikizler taşınmak demek zaten. Yeni adrese götürüyor baksana. Yeni adres burası. Ay 7. evde çalışıyor. Ay ikizler hareket etmek, yuva hareket etti demek. 6. evde taşınıyorum demek zaten. Hani harita çuk diye buraya oturuyor şu an. Kesin taşınma verir burada. Yani net o yıl taşınmış bu kadın. Hareket var. Yuvada hareket var. Tabii yazma çizme işi de verir. Ha, 4. ev Mars. Tabii 4. evin göstergesi Mars buraya geliyor. Ocak ayında taşınıyor işte.
Yani Ocak burası. Şu iki dönem Ocak. Şubat'a geçiyor. Buradan devam ediyor. Yani Mars devam. Şubat ayında şeyler var. Şurada peki bir dakika. Şimdi şunu soracağım. Şu Juno'yu soracağım. Şu Juno'yu. Şu Juno'yu soracağım. Bir dakika. 2018. O Juno'nun tarihini bulursak netim. Kesin o Juno şimdi çok önemli ekstrem bir şey verecek bize. Bekliyorum yani. Bir dakika. Şimdi transiti Solar Arc'ın üstünde geri geri sarıyorum. 2018'e geldim. 2018 Ekim'den sonraya geliyorum. Transitte sayıyorum arkadaşlar. Geldi. Ocak ayında bakın burada görüyorsunuz. Ocak bakın. Ocak burası. Bakın taşındım. Okey, burayı taradı şu an, taşındı. Çünkü hani iş amirimde sorunlar çıktı. Oğlak burcu. Oğlak amirim, Lilith, entrikalar, problemler, değişimler. Okey verdi. Bak burada görüyorsunuz. Mars'ın üstünde. Üstünden geçmeye çalışıyor. Hareket var. Mars da burada dördüncü evi yönetiyor. Devam. Mars transit. Mars da burada dördüncü evde. Hareket var. Evet söyle bakalım. Şurada böyle şok edici bir olay var burada. Ay Uranüs kıvı elektrik çarptı falan diyor bana. Kime? İş arkadaşlarından birine. Yani işle ilgili burada bak bu. Buradaki Juno çıkmış buraya gelmiş. Olayı çözmüş. İş arkadaşım olayı çözdü. Kim? Yani bunu hatırlıyor musun? Şok edici bir olay var mesela burada. Tamam peki okey gel şimdi. Bana şimdi buradan malzeme çıkar. Çünkü her taraf kare. Ya geçtiğimiz sene 2020'de 2019 Ekim'e geldim. Evet şu anda geldim. Gidiyorum şu an. Tak tak geldi. Buraya geldi şimdi. Bir dakika. 2020 Ocak. Sen biriyle şimdi burada şu var, şu var. Mars, Venüs bir ilişkinde bir ilişki, bir avukat olabilir. Gene bu bir iş arkadaşı olabilir. Yani Juno burada. Yani buradan kalkmış buraya gelmiş iş arkadaşım 6. ev. Mars. Ama bu bir avukat da olabilir. Yani çalıştırdığın biri. Çalıştığın, sen hizmet aldığın bir yer olabilir. Yani avukat, hizmet aldığın biri. Ne bileyim yani danıştığın biri. Burada bir iletişimdesin ama bir yerden de Güney Ay düğümü en tepede bak Güneş. Geliyor buradan. Tamam buraya vuruyor. Mars'a kareye gidiyor şu an bak. Çok ciddi bir problem var. 2020 Ocak, 2019 Aralık'tan gelen bir süreç. Satürn de orayı karelemiş zaten. Şöyle diyeyim ben sana. Sen 2020 içerisinde ya da 2019 Kasım Aralık ayında, Ekim Kasım Aralık ayında bir ilişkinde ya da bir amirinle ya da hizmet aldığın biriyle ya da bir ilişkinde ya da annenle yani kopma noktaları yaşadın mı? Çünkü direkt haritada burada Satürn Mars partil kare. İlişkide kopma verir. Hani evli olsan boşandım diyeceğim ha. 2019 Aralık, 2020 Ocak, Ekim'den geliyor. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Tamam mı? Hani bu güneş buradan gidiyor buraya bir vuruyor. Bakın burada Satürn kare. Partil kare burada Satürn.
Kesin sorun var. Mars burada. Gerçi geçmiş derecesi. 17 Lilith burada. Şimdi ben bir şey yakaladım burada. Bir dakika. Şimdi bak Mars Lilith beraber. Bu açı ne zaman tetikler? Bak şimdi. Bak 17'ye 20 bak burada tepede. Şimdi Jüpiter'e kare. Şimdi bu ne demek? Şimdi bu buradan Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Babanla ilgili yaşamış olabilirsin. Babanla ilgili. Hani olasılık kalmıyor artık. Olasılıkların o tarafı kapanıyor. Babaya geçtim yani. Yengeç yükseliyor ya. Aileye gideceğim artık. Bu bir kredi meselesi olabilir. Abi Juno var 5. evde, bu bir aşk. Mümkün değil benim aşk hayatım monoton. O zaman bak şimdi o ihtimali kapatıyoruz geriye. Aslında istese o anda olur. Anladın mı? Ama o olasılığı yani seçmediği için, yani o olasılıkları kendini kilitlediği için. Şimdi bu Güneş Uranüs karşıtlığını başka şekilde yaşamak zor. O zaman para, krediler, sosyal gerilimler. 5-11 aksında hani sevgilim bana tokat attı. Onun gibi bir şey. Güneş Uranüs karşıtlığı Akrep Boğa'da hani öyle hani şunu diyemezsin. Hani böyle oturuyordum işte sigara yaktım o anda sigara yanmadı falan. Öyle bir şey değil abi. Şu demek bak Güneş Uranüs karşıtlığı şu demek, hem de Merkür Retro. Bu bak çakmak çaktım ev patladı demek yani, anladın? Yani bunun gibi bir şeyden bahsediyorum. Elektrik çarpması abi Güneş Uranüs karşıtlığı. Güneş yaklaşan açıda kesin gündem verir. Bir de Juno var orada. Partner yani yanında biri var bir de. Yani tabii bu Juno şimdi sevgilisi gibi gözüküyor 5. evde ama olabilir. 5. evde bir sürü Juno gördüm. Sevgili değil yani. Olabilir. Burada hani sevgili olmak zorunda değil. Ya kesin var. Orada olması lazım. 2020 Ekim'de sen ani şok edici olaylar. Bir şey var yani ben sana söyleyeyim. Baskı maskı bir şekilde sen evlenmeye doğru gidiyorsun. Bu Satürn seni öyle böyle, ben bu Satürn'ü tanıyorsam evlenirsin yani. Yani çünkü neden? Şimdi senin evlilikle ilgili yani sevgiliyle ilgili takıntıların var. Travmaların var. O nedenini ben anlıyorum. Yani burada 5. evde bu kadar çok akrep stelyumu. Yani yine Lilith'ten kare. O yüzden hani biraz sevgili konusunda takıntılar yaşamış olabilirsin. Aşk hayatınla ilgili bu Merkür'ün retro gidişi. Hatalı şeyler, problemler üst üste. Bu T nereye gidiyor biliyor musun? Çocukluk döneminde yaşamış olduğun o olaya gidiyor. Çünkü o Plüto burada bak. 5. evde bu travmaların sebebi de o zaten. T 6 yaşına git yani. Yani eril figürle ilgili, cinsel konularla ilgili çok ciddi orada takıntılar yani şeyler geliştirmiş olabilirsin, anladın mı? Travma. İşte şimdi o Satürn burayı tarayacak komple. Yani bunları yok edecek. Yani ne demek? Kare ne demek? İmha demek. Yok burası artık. Bitti. Burayı indirecek aşağıya. Yani burada artık savunma geliştiremezsin. Burası kare. Yani şu an senin sevgilin olsa yaka paça dışarı atmıştın diyorum ya. Takıntı makıntı bırakmaz.
Şimdi buradan geldi bu. Hani kare açının olumlu tarafını anlatıyorum yani. Takıntı, makıntı her şeyi bitirir yani. Nedir? Gerekirse seni döve döve yapar bunu. Anladın mı? Satürn buradan bunu indirecek aşağıya. Enteresan. Ben mesela hani burada şöyle bir şey beklerdim. Tabii biz şimdi o detayı bilmediğimiz için. Şöyle diyeyim. Ben burada sevgilisi var, sevgilisinden ayrılıyor derim yani. Başka sevgili geliyor, evleniyor falan diyeceğim yani. Anladın mı? Ama bak çocukluğuna gidiyoruz. Çocukluğundaki o detay, takıntılar. Evet burada Merkür'ün retro olması. 5. ev aşk hayatı ile ilgili bak travmalar, hatalar, sorunlar, problemler üst üste. Bakın orada. Ve bu Satürn buradan giderken burayı imha eder. Nasıl imha eder? Normalde değil mi? Acı çekmesi lazım değil mi? Acı çekecek işte. Nasıl acı çekecek? Yani kabullenmekte zorlanacak. Yani çünkü kare açı adamı imha eder. Hani ben de bekliyorum, diyorum ki oğlum bir yerden bu zıplaması lazım yani. Çünkü bütün akrepler şu an, hani akrep stelyumları şu an takır takır taranıyor Satürn tarafından. Yani hayatlarında bir şey ters gidiyor. O tarafı bırakmaları lazım. Yani imha edecek o tarafta ama direnmeye gerek yok yani. Ben sevgiliyi bırakmayla ilgili düşünüyordum. Ama gerçekten de dediğimize geliyor gene. Satürn burada Mars'a gidiyor. Değil mi? İşte bu transit baba, anne, aile kökleri, değil mi? Yakın akrabaları diyor ki lan oğlum evlen artık, hani şu bu falan filan öneriyorlar. Değil mi? Satürn burada ne taşıyor burada yücelim yöneticisi? Dördüncü evin yücelim yöneticisi ki ne taşıyor burada? Mars'ı taşıyor, erkek taşıyor işte, yedinci eve taşıyor erkeği. Transit de taşır, solar da taşır, her şey taşır. Yöneticileri üstünde taşırlar ve götürürler, bir yerlere bırakırlar. Yani bu olay gemi trafiği gibi. Yani gemi ticareti gibi ya. Yükledim malı, ne götürüyor bizim Satürn? Yücelim yöneticisi. Satürn buranın yücelim yöneticisi değil mi? Ne yüklü bu Satürn? Mars yüklü. Mars bak, Satürn buradan geçerken ne yapmış? Erkek arkadaşını satmış. Yani satmış derken işte arkadaşı geliyor, bunun kız arkadaşı, iş arkadaşı. Erkek arkadaşı kandırmış işte erkekle ilgili. Şimdi de evlendirmeye götürüyor. Bu Satürn burada ne taşıyor? Mars taşıyor. Yine burada baksana yani partner var. Sonra daha bununla ilgili daha bir sürü sorunlar yaşayacak gene. Yani ama evlendirecek yani, öyle böyle bu Satürn buradan bağlar ya. Satürn bir yerden gidiyorsa lay lay lomu sevmez. Satürn tektir, nettir, ciddidir böyle. Sektir yani, hani hiçbir şey katkı matkı yok yani. Net. Buysa bu. Yani anladın? Evleneceksen evleneceksin diyor. Yani burada Mars var. Ben bu Mars'ı taşıyorum, buraya soktum diyor. Ha bu Mars buraya aynı zamanda ne diyor? Kavga ne ederim diyor. Yani gerekirse kavga. Anladın mı? Yani kavgalar, travmalar, problemler görecek burada. Ama burada evlendirmeye doğru gidiyor. Çünkü buradan trine alacak. Satürn burada buraya sürekli vuruyor. Anladın mı? Aşk hayatına ret veriyor. Yani bu sana öneriyor aslında. Öneri veriyor Satürn buradan. Bu olsun, bunu yapalım, bu şunu yapalım, bunu yapalım. Bunu buradan ret veriyor Güneş. Yani evet ben normalde işte o yüzden de ulan sevgili gitmiş olmalı, sevgili olmalı ama sevgili yok diyorum. Pilotaj tam buradan geliyor. Anladın mı? Çünkü neden? Bana her gün gelen danışan ya da benim her gün muhatap olduğum insanların hayatlarında tek düze böyle bir standart var. 5 yıllık sevgilimi boşadım diyor adam, tamam mı?
3 yıllık ilişkimi bitirdim diyor adam böyle bir ortada. Şimdi bu öyle bir şey demiyor. Diyor ki bana baskı yapıyorlar. Birilerini getiriyor, ben reddediyorum. Kavga çıktı artık diyor. Olay buradan kaynaklanıyor. Olayı çözdük. İnan bana, gerçek söylüyorum. Hayatımda gördüğüm en enteresan haritalardan bir tanesi sende. Onu söyleyeyim. Özellikle sevgiliyle ilgili gerçekten travmalarım var. Yani bu konuyla ilgili kesinlikle bu yıl çalış yani. Yani şu travmaya çalış biraz. Yani hayır yok yani. Orayı götürecek bu akrep. Bak ben sana söyleyeyim. Acı çekersin. O yüzden diyorum çalış. Yani bu Satürn buraya indirecek aşağıya. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Gene örneklerimizle devam edeceğiz. Yakında Venüs Satürn'lere gireceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.